Çocuğunu zorluklarla dünyaya getirmiş ve büyütmüş bir anneydi. Senelerce oğlunun terbiyesiyle ilgilenmiş, bu uğurda geceleri uykusuz kalmıştı. Fakat oğlu onun için hem bir mükafat hem de bir cezaydı. Bir gün uyuşturucu bağımlısı evladının eliyle öldürüleceğini nereden bilebilirdi? Annesini bilinçsizce öldürüp bu büyük günaha girmiş genç, uyuşturucunun etkisi geçip kendine geldiğinde çok pişmanım. Annemi nasıl öldürdüm bilmiyorum. Kendimde değildim. Uyuşturucu haplar hem aklımı hem de insanlığımı aldı götürdü diyebildi. Gencin ağzından dökülen bu sözler ne kadar üzgün, ümitsiz ve pişman olduğunu ortaya koyuyordu. Annesi elli sekiz yaşlarındaydı. Gencin sözleri bu zararlı maddeleri küçüklüğünden beri kullandığını gösteriyordu aslında. altıncı sınıfa giderken okulu bırakmıştı. Okulu bırakmasının ardından satın aldıkları bir nakliye aracında şoförlük yapmaya başlamıştı. O aralar bir yuva da kurmuş fakat üç sene önce eşinden ayrılmıştı. Eşinden ayrılmasının ardından bunalıma giren genci annesi tedavi olması ve bu uyuşturucu illetinden kurtulması için akıl hastanesine yatırmıştı. Hastanede yirmi beş gün kalmış, sonra oradan da çıkmıştı. İşi de bırakmıştı, çalışmıyordu artık. Bununla birlikte psikolojisi daha da dibe vurmuş. Gün geçtikçe batıyordu. Tedaviden sonra tekrar ilaç kullandığı ve bunun için sürekli para istediğinden annesi ve kardeşleriyle tartışıyordu her gün. Olay günü sabahı da uyuşturucu krizine girmiş, annesinden hap almak için para istemişti. Annesi de karşı çıkmış, aralarında kırıcı bir konuşma başlayınca annesi onu odasında bırakıp kahvaltı hazırlamak için mutfağa gitmişti. Bir süre sonra kadın arkasından üç el ateşle vuruldu. Silahı tutan bugünlere getirdiği oğluydu. Kadın ölünceye kadar başında öylece beklemiş, sonra da annesini kanlar içinde bırakarak ağlayarak evden çıkıp gitmişti. Uyuşturucunun etkisi geçip kendine gelince emniyete giderek teslim oldu. Suçunu itiraf etti ve silahın yerini bildirdi. Şeytan bu genci kandırmış, en değerli şeyini aklını almıştı. Çünkü o kendisini korumak için Allah'ın emirlerini yerine getirmemiş, Allah'ı hiç zikretmemişti. Bu sebeple böylesine kötü ve acı bir hayat yaşamıştı. Allahu Teala o ve ona benzeyenler için şu ayeti kerimesinde ne kadar da doğru söylemiştir.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.